Devlet Bahçeli'nin İstanbul kararı Ankara'daki kurultay kararını da etkilemeli sözleri yargıya açık müdahale olarak okundu. İktidar kaybettiği zemini sandıkta aramıyor, yargıyla, kayyumla, operasyonlarla ayakta kalmaya çalışıyor. CHP kulislerinde konuşulan senaryo da bu oyunu bozacak kadar iddialı. Cumhuriyet Halk Partisi kulislerinden yükselen ses milletvekillerinin topluca istifa edeceği yönünde. Bu durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin 125 koltuğu boşalacak. Anayasaya göre seçim kaçınılmaz bir hale gelecek. Hesap özellikle İzmir üzerinden yapılıyor. Tüm vekiller istifa ederse 90 gün içinde sandık kurulacak. O sandıktan öyle bir fark çıkacak ki iktidarın bütün ezberi bozulacak. İkinci ihtimal daha da çarpıcı. İstanbul, Ankara, Adana gibi kritik şehirlerde domino etkisiyle istifalar. Böylece iktidar birkaç ayda sandıkla yüzleşmek zorunda kalacak. Muhalefet kulislerinde dile getirilen en sert yorum ise meclis artık bir tiyatro. İktidarın yazdığı oyunda figüran olmayacağız. Sahne sokağa taşınacak ve sandığı zorunlu kılacağız. İktidar kanadında ise kaygı büyük. Biliyorlar ki meclis boş kalsa bile mesele yasa çıkartmak değil. Asıl mesele meşruiyet. İşin özü şu. İktidar yargıyla iktidarını korumaya çalışıyor. Muhalefet sandıkla hesaplaşmaya hazırlanıyor. Eğer istifa kartı açılırsa siyaset meclis sıralarında değil, milletin önünde yeniden yazılır. Peki Cumhuriyet Halk Partisi istifa kartını açabilir mi?